Herkese merhaba ve Erdem'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, doğru duydunuz. Bugün evrenin en kafa karıştırıcı, en gizemli konularından birine, zaman yolculuğuna yelken açıyoruz. Zamanda yolculuk, sadece bilim kurgunun sınırlarında mı sıkışıp kaldı, yoksa bir gün gerçekliğin ta kendisi mi olacak? Uzayın derinliklerinde ışık hızında yol alıp geleceğe mi gitmek istiyorsunuz? Ya da belki de geçmişe dönüp dinozorlarla tanışmayı veya tarihin akışını değiştirmeyi hayal ediyorsunuz. Endişelenmeyin, sizi yargılamıyoruz. Bu videoda zaman yolculuğunun en ilgi çekici teorilerini, bilim insanlarının akıl almaz fikirlerini ve paradokslarını keşfederken bize katılın. Einstein'ın görelilik teorisinden kuantum fiziğinin tuhaf dünyasına kadar en çılgın bilimsel açıklamaları sizin için derledik. Hazır olun, çünkü gerçeklik algınız birazdan sarsılabilir. Albert Einstein, 20. yüzyılın başlarında evren hakkındaki düşüncelerimizi sonsuza dek değiştiren bir teori ortaya attı. Genel görelilik teorisi. Bu teori, zaman ve uzayın birbirine sıkı sıkıya bağlı olduğunu ve yerçekimi tarafından büküldüğünü söylüyor. Düşünsenize, uzay zaman dediğimiz bu yapı, ağır nesnelerin etrafında eğilip bükülebilir. İşte en ilginç kısım da burada başlıyor. Einstein, zamanın mutlak olmadığını, göreceli olduğunu kanıtladı. Yani, zaman, sizin hızınıza bağlı olarak yavaşlayabilir veya hızlanabilir. Örneğin, ışık hızına yakın bir hızda hareket ederseniz, zaman sizin için dünyadakilere göre çok daha yavaş akar. Evet, yanlış duymadınız. Bu da demek oluyor ki, teorik olarak, yeterince hızlı bir uzay gemisiyle geleceğe yolculuk etmek mümkün olabilir. Solucan delikleri, bilim kurgunun vazgeçilmez unsurlarından biridir ve genellikle uzayda kısa yollar olarak tasvir edilirler. Peki ama gerçekte nelerdir bu solucan delikleri? Düşünün ki evren devasa bir çarşaf gibi ve siz de bu çarşafın bir ucundasınız. Diğer uçtaysa gitmek istediğiniz bir yer var. Normalde çarşafın üzerinden uzun bir yolculuk yapmanız gerekirdi, değil mi? İşte solucan delikleri tam da burada devreye giriyor. Bu teorik tüneller, uzay zamanın iki farklı noktasını birbirine bağlayarak inanılmaz mesafeleri anında kat etmemizi sağlayabilir. Hatta bazı teorilere göre, solucan delikleri sadece uzayda değil, zamanda da yolculuk etmemize olanak tanıyabilir. Yani geçmişe gitmek için bir solucan deliğine atlamak, teorik olarak mümkün olabilir. Tabii, eğer bu tuhaf yapıları bulmayı ve kontrol etmeyi başarırsak.
Chapter 3. Büyük Baba Paradoksu, Zamanda Yolculuğun Çelişkileri. Zamanda yolculuk fikri, beraberinde bir dizi mantıksal paradoksu da getiriyor. Bunların en ünlüsü ise Büyük Baba Paradoksu. Düşünün ki geçmişe gittiniz ve büyük babanızla tanıştınız. Ama bir aksilik oldu ve yanlışlıkla büyük babanızı öldürdünüz. Şimdi ne olacak? Büyük babanız öldüyse, anneniz veya babanız nasıl doğabilir? Ve siz hiç var olabilmiş olabilir miydiniz? İşte bu noktada işler karışıyor. Büyük Baba Paradoksu, geçmişe yolculuk etmenin yarattığı potansiyel çelişkilere dikkat çekiyor. Bazı bilim insanları, bu tür paradoksların zaman yolculuğunu imkansız hale getirdiğini savunuyor. Diğerleri ise paralel evrenler gibi daha karmaşık teorilerle bu çelişkileri çözmeye çalışıyor. Chapter 4. Kuantum Dünyası ve Zamanda Yolculuk. Çoklu evrenler mi? Kuantum fiziği, atom altı parçacıklarının tuhaf ve gizemli dünyasını inceleyen bir bilim dalıdır. Bu dünyada her şey belirsizdir ve olasılıklarla doludur. Bir parçacık aynı anda birden fazla yerde olabilir veya farklı zamanlarda farklı davranışlar sergileyebilir. İşte bu tuhaflık, zaman yolculuğu için yeni kapılar aralıyor. Bazı kuantum fizikçileri, paralel evrenlerin var olabileceğini öne sürüyor. Bu teoriye göre, her olası karar noktası, evrenin yeni bir kola ayrılmasına neden oluyor ve sonsuz sayıda paralel evren oluşuyor. Yani geçmişe yolculuk ettiğinizde aslında kendi evreninizi değil, paralel bir evreni etkiliyor olabilirsiniz. Bu da Büyük Baba paradoksu gibi çelişkileri ortadan kaldırabilir. Outro, Zamanda yolculuk, geleceğin teknolojisi mi? Ve böylece zaman yolculuğunun baş döndürücü dünyasına yaptığımız hızlı bir gezintiyi tamamladık. Gördüğümüz gibi, bilim insanları bu konuda hala kesin bir cevap bulabilmiş değil. Stephen Hawking gibi bazı bilim insanları, zaman yolculuğunun sadece geleceğe doğru mümkün olabileceğini savunuyor. Diğer yandan, Kip Thorne gibi fizikçiler ise solucan deliklerini kullanarak geçmişe gitmenin teorik olarak mümkün olabileceğini düşünüyor. Albert Einstein ise zamanın göreceli olduğunu kanıtlayarak bu tartışmayı başlatan kişi oldu. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Zamanda yolculuk mümkün mü? Sizce bir gün geçmişin gizemlerini keşfedebilecek miyiz veya geleceğe bir göz atabilecek miyiz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Unutmayın, evren keşfedilmeyi bekleyen sonsuz bir gizem ve belki de bir gün biz de zamanın efendileri olacağız.